Değerli mesai arkadaşlarım, sendikamızın değerli yöneticileri, bugün işçilerimizin alın teri, göz nurunun protokolüyle alakalı beraberiz. Bir yıl boyunca arkadaşlarımız inşallah enflasyonun üzerinde bir ücret alarak arkadaşlarımızın refah düzeyinin arttırılmasında ciddi bir katkı sunacağız. Bu katkı zaten bizim bu yılki taahhüdümüz değildi. Biz her yıl enflasyon üzerinde bir rakam arkadaşlarımıza öngörüyor idik. Arkadaşlarımızın bu performansına binaen yüzde onluk bir ücret artışı talep etmişlerdi bize. Biz her yıl yüzde altı yedi verirken geçen yıl yüzde onluk artışı sizler hak ettiniz. Fakat seçim öncesi biz böyle bir artışı veremeyiz demiştik. Çünkü seçimden önce yüzde altı yedi verilirken seçim yılında yüzde onun verilmesini biz hoş bulmadık. Sanki işçilerimize seçimle alakalı bir ücret artışı, ya seçimden dolayı bir ücret artışı verilir, o şekilde anlaşılır düşüncesiyle biz arkadaşlarımıza yüzde onluk artışı geçen yıl veremedik. Daha doğrusu özellikle vermedik. Fakat şunu söyledik. Zaten çok şükür sonucu belli bir yarışa gidiyoruz. otuz Mart'ta yine Allah nasip ederse biz yine görevde olacağız. iki bin on beş yılında sizlere enflasyon rakamı ne olursa olsun biz zaten yüzde onunuzu seçimden sonra vereceğiz diye taahhüt etmiştik. Bu sene de arkadaşlarımız zaten bizim taahhüdümüzü yerine getireceğini arkadaşlarımız bilirler. Biz arkadaşlarımızla hiç bir anlaşma masasına oturmadık. Sendika temsilcilerimizle bir anlaşma masasına oturmadan zaten taahhüdümüzü hemen dedik imzalayalım. E, Mersin bölgesinde de e, ilk imzayı atan biz olduk yüzde onluk bir artışla. E, gönlümüz tabii ki çok daha fazlasını ödemek ister. Bizim arkadaşlarımız çok daha fazlasını hak ediyorlar. İnanın bu konuda arkadaşlarımıza yüzde yirmi de versek gözümüz arkada değil. Çünkü Erdem'de kaliteli hizmet için, Erdem'de standartın yükseltilmesi için, Erdemli'mize insanların hayat seviyesinin artması için terini toprağa katan yüzlerce arkadaşımız var. Ama imkanlarımız ölçüsünde en iyi şekilde en iyisini yapmaya gayret ettik ve çok şükür zaten arkadaşlarımızın özellikle E, kadro olan arkadaşlarımızın refah düzeyi iyi. Bu memurlara göre de düşündüğümüzde iyi. Diğer Türkiye şartlarına göre de düşündüğümüzde arkadaşlarımızın refah düzeyi iyi. E, memurlarımız da zaten diğer özendirme yardımıyla memurlarımızın bu e, ücretlerini telafi etmenin gayreti içerisindeyiz. Fakat bizi çok üzen işte hizmet satın alma metoduyla çalıştırdığımız işçilerimiz var. Maalesef bu arkadaşlarımıza asgari ücret ödemekteyiz. İnşallah ilerleyen süreçte arkadaşlarımızın e, hukuksal problemleri çözüldükten sonra e, bu arkadaşlarımıza daha çok ücret vermek için, arkadaşlarımızın refah düzeyini ve hayat standartını yükseltmek için inşallah burada da bir girişim yapacağız. Anlaşmanın, sözleşmenin, toplu iş sözleşmesinin öncelikle mesai arkadaşlarımıza, sendikamıza, Erdemli'mize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Toplu iş sözleşmesinin bir e, Erdemli'de de Mersin'de bu yılki başladığımız sözleşme maratonu içerisinde Erdemli Belediyesi de ilk bitirdiğimiz toplu sözleşme oldu. Bu konuda da kendisine ayrıca minnetlerimizi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah e, bu toplu sözleşmeyle Erdemli halkına verilecek hizmetin kalitesi artar. İşçi arkadaşlarımız e, belediye başkanımızın yüzünü kara çıkartmamak için ellerinden gelen çalışmayı yaparlar. Ben toplu iş sözleşmenin Erdemli Belediyesi'ne, Belediye İşçi Sendikası camiasına ve Erdemli halkına hayırlı uğurlu olmasını diler. Hepinize saygılar sunarım.